Dünyanın gelmiş geçmiş en geniş topraklara sahip 25 İmparatorluğu. 7. Kubilay Hanlığı, 14 milyon. Kubilay Hanlığı ya da diğer adıyla Yuan Hanedanı, 1280-1368 yılları arasında Çin'i egemenliği altına alan Moğol İmparatorluğu'nun bir parçasıdır. İşte Kubilay Hanlığı hakkında bazı önemli bilgiler. Kuruluş ve tarih. Kurucu Kubilay Han, Cengiz Han'ın torunu ve Tuluy'un oğludur. İmparatorluk dönemi, 1260 yılında Büyük Han olarak tahta çıkmış ve 1271 yılında Yuan Hanedanı'nı kurmuştur. Başkent olarak Dadu, günümüzdeki Pekin, seçilmiştir. Kubilay Han'ın yönetimi. Yönetim tarzı. Kubilay Han, hem Moğol geleneklerini hem de Çin kültürünü birleştirerek yönetiminde yenilikler yapmıştır. Çin'i fethetmesi. Kubilay Han, Song Hanedanı'nı fethederek Çin'in büyük bir kısmını kontrol altına almıştır. Bu, Moğol İmparatorluğu'nun en büyük genişlemesi olarak kabul edilir. Kültürel ve ekonomik etkiler. Kültürel etkileşim. Kubilay Han, Çin kültürünü benimsemiş ve bu kültürü desteklemiştir. Sanat, bilim ve ticaret alanında önemli gelişmeler yaşanmıştır. Ticaret yolları. İpek Yolu gibi ticaret yollarının güvenliğini sağlamış, bu da ekonomik büyümeyi teşvik etmiştir. Düşüş ve sonrası. Düşüş, 1368 yılında hanlığın içindeki huzursuzluklar ve isyanlar sonucunda Ming Hanedanı tarafından devrilmiştir. Mirası. Kubilay Han, hem Moğol hem de Çin tarihindeki önemli figürlerden biri olarak anılmaktadır. Onun yönetimi, iki kültür arasında köprü kurmuş ve tarihsel olarak önemli bir dönüm noktası olmuştur.